<clears throat> Evet, <clears throat> şimdiki konumuz grafikler. Grafikler verileri daha iyi analiz etmek için kullanılan bir matematiksel tekniktir. Kullanıldığı alanlar istatistik veriler, finans ve benzeri birçok alanda kullanılmaktadır. Grafiklerin incelemesinde 3 tane unsurdan sonra ulaşılır. Varlıklar, çetele ve sayı tablosu. Evet, varlıklar <clears throat> herhangi bir nesne olabilir. Biz örneğin 3 tane varlık seçelim. Yıldız, yıldız, ay, kare, ay, yıldız, kare, yıldız, kare, ay, ay. Bu herhangi bir varlık olabilir. <clears throat> Sayıları, adetleri önemli değil. Varlıklarımızı oluşturduk. Şimdi bu varlıkları <clears throat> çetelesini çıkaracağız. Çetele nasıl çıkarılır? Varlık neydi? Yıldız. Yıldızı çizdik. Diğer varlığımız ay. Diğer varlığımız kare. 3 tane varlık var. Her varlık için bir çizgi atacağız. Bir yıldız, bir çizgi, ikinci yıldız, ikinci çizgi, üçüncü yıldız, üçüncü çizgi, dördüncü yıldız, dördüncü çizgi, beşinci yıldıza böyle. İki çizgimiz daha var. Bu yıldızın çetelesi. Ay'a gelelim. 1, 2, 3, 4. Kareye gelelim. 1, 2, 3, 4. 4 tane çizgi de buraya atacağız. Kareyi bir eksik olsun. 3 çizgi olsun. Evet, 3 çizgi. Çetelemizde yaptık. Şimdi bu verileri sayı tablosuna, yani sayıya dökeceğiz. Örneğin yıldız 7 tane, ay 4 tane, kare 3 tane. Bunun grafiğini oluşturma safhasına geldik. Grafik oluştururken bize 2 tane dayanak gerekiyor. Birinci dayanağımız varlıkların sıralanacağı tablo alan. Yani yıldızın, ayın ve karenin olacağı yer. Diğeri ise bu varlıkların sayılarını gösteren alan.
Şurası sıfırdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Evet, varlıklarımızın sayı kısmını da oluşturduk. Şimdi ilk varlığımız olan yıldızın sayı tablosundaki sayı yerindeki yerini buluyoruz. Evet, yıldızın yeri burası. Yani grafiğin sütun grafiği diyoruz biz buna. 7'ye kadar gidiyor. Bu bir yıldız sütun grafiği. Yıldız. Şimdi aya gelmiş. 4 diyor. 4'ün olduğu yeri buluyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ayın hizasına gelince şuradan bir sütun çıkarıyoruz. Ve aşağı indiriyoruz. Bu ayın sütun grafiği. Son olarak kareye geldik. Kare 3 tane. 3'ten başlıyoruz. Yani buradan gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve burada grafiğimizi oluşturuyoruz. 3 varlığın da grafiğini oluşturduk. Bu grafiğe bakarak söyleyebileceklerimiz şunlar. Yıldız en fazla. Kare en az. Ay ise ortada. Şöyle de yorum yapabiliriz. Kare ile yıldız arasında çok büyük bir fark var. Yani şu ikisini birbiriyle karşılaştırırsak aralarında fark çok. İşte sütun grafiği ya da tüm grafiklerin ortak özelliği bu tür verileri değerlendirmemize yardımcı olur bize. En büyük yararı <clears throat> görsel olmasıdır. Sayısal değil, görsel olmasıdır. Görsel olarak varlıkların boyutları, özellikleri hepsini bulabiliriz. Grafikler çeşitlidir. Genel olarak birkaç tanesini sıralayalım. Şu bölgeyi bir ayıralım. Şuraya koyalım. Birinci grafiğimiz pasta grafiği dediğimiz yuvarlak bir grafiktir. Bu grafikte örneğin şu grafiği alacak olursak toplam kaç tane unsurumuz var? 14 tane. Yani bura 14 eşit parçaya bölünmesi gerekiyor pasta grafiğinin.
Şöyle yaptık diyelim. Şöyle. Burası en çok olan yer yıldız. Ondan biraz daha çok olan yer ay. Şurası ise karenin olduğu yer. Bu pasta grafiğimizdir. Gördüğünüz gibi çok büyük. Bir grafiğimiz daha var. Sütun grafiğine benzer. Farkı sütun kullanmayız. Örneğin yıldız diyelim. Yıldızın yeri bura olsun. Ayın yeri bura olsun. Karenin yeri bura olsun. Biz buna çizgi grafiği deriz. <clears throat> Çünkü kullanılan şey çizgidir. Gördüğünüz gibi böyle bir şeydir. Çizgi grafiği. Pasta grafiği, çizgi grafiği. Birkaç grafik çeşidi daha olmasına rağmen en çok kullanılanlar veya genel olarak bizim konumuz olan grafikler bunlardır. Sütun grafiği, pasta grafiği, çizgi grafiği. Şuraya da sütun grafiği yazalım. Evet, grafikler konusunda genel hatlarıyla bu. Bir daha tekrarlayalım. <clears throat> Grafikler varlıkların, önce varlıkların çetelesini çıkarıyoruz. Sonra çıkarılan çetelerin sayı tablosunu oluşturuyoruz. Sonra bu sayı tablosuna dayanarak önce bir yatay çizgi çekip yatay çizginin altına varlıklarımızı sıralıyoruz. Yıldız, ay, kare. Sonra dikey çizgiye ise varlık sayılarını belirtebilmek için bir çizelge oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye. Bu da bittikten sonra yıldızın kaç tane olduğunu, yıldız 7 taneymiş. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye geldiğinde şuradan bir çizgi çekip bir sütun yapıyoruz. Bu yıldızın sütun grafiği. Ay 4 tane. 4'ü buluyoruz. 4'ten gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan da bir sütun yapıp ayın sütun grafiğini oluşturuyoruz. Kareye geliyoruz 3 tane. 3'ten gidiyoruz. Buraya gelip bir sütun daha koyuyoruz. Bu da kare sütun grafiği. Hepsi bizim grafiğimizi verir. Genel olarak baktığımızda göreceğimiz yıldızın çok yüksek olduğu, Karenin çok az olduğu, ayın ortada kaldığı ve yıldızın kareden çok fazla olduğu. Gördüğünüz gibi çok gözlerimizle çok rahat bu ayırdığı ve hesaplamayı yapıyoruz. Grafiklerin en büyük özelliği bu ayırdım ve hesaplamaları yapabilmemizdir. Evet, genel hatlarıyla işleyeceğimiz konular grafiklerle ilgili bu. Bir daha birkaç defa izleyin grafikleri <clears throat> ve siz de kendiniz için bir grafik oluşturun. Benzeri unsurları kullanabilirsiniz. Evet. Şimdilik dersimiz, konumuz bu kadar.